Sevgili izleyiciler, bu haftaki program konuğumuz Kırmızı Bisikletim Yaşanmış Kadın Hikayelerinin yazarı Mehmet Yapar bizlerle. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Kapakta bir kırmızı bisiklet görüyoruz ve altında da yaşanmış kadın hikayeleri. Kırmızı bisikletle yaşanmış kadın hikayelerinin nasıl bir ilişkisi var? Sizden öncelikle bunu duymak istiyoruz.
Ee, Kırmızı Bisikletim'in hikayemiz iki bin on beş yılında başladı. Ee, gezerek, e, fotoğraflar çekerek başlayan bir serüven. Ee, bisiklet yaşanmışlığı olan bir bisiklet olduğu için, eski klasik bir bisiklet olduğu için beni her sokakta, yolda gören durdurup bana işte nasılsınız, iyi misiniz hikayesini anlatmaya başlıyordu sürekli. O zaman tabii aklımda böyle bir kitap serüveni yoktu. Sadece dinliyordum, fotoğraf çekiyordum ve yoluma devam ediyordum. Ee, hikayeler dinleye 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 çok birikti bu hikayeler.
Durduk yere mi size hikayelerini anlatıyorlar?
Tabii tabii geliyordu. Mesela diyor ki bu benim amcamın ilk bisikletiydi. Biz bunu köyde çok güzel, çok binerdik. İşte ilk öğrendiğim bisiklet, ilk öğrendiğim bisikletim buydu gibi hikayeler anlatıyorlardı. Sonra tabii de kendi, sonra hayat hikayelerine dönüyordu konu. Oradan başlayıp işte ben de buralıydım, siz buralı mısınız tarzında. Bu şekilde hikayeler birikmeye başladı. O dönemlerde ben çok sosyal, sosyal sorumluluk projeleri yapmıştım. Ee, insanların o diyaloglarımla sayfa büyümeye başladı. üç yıl için bayağı çığ gibi büyümeye başladı. Sonra e, sayfa ilk önce adım ve soyadım Mehmet Yapar olarak vardı. Sonra işte bu Z kuşağı çocuklarla tanıştık o dönemde. Abi dediler bu sayfanın ismini sen Kırmızı Bisikletim yap dediler bana. Onu bile ben yapmadım. Onlar bana önerdi. O anda okey yapayım dedim. Çünkü benim hiç o zaman sosyal medyayla, dijital medyayla ala-, alakam yoktu. Sadece öyle bir açmıştım. Arada fotoğraf atıyordum. Sonra Kırmızı Bisikletime döndürünce sayfayı, ismini gezmeye başladım. Köy okullarını ağaçlandırmaya gittim. Yardım muhtaçlarına yardım ettim. Hikaye dinledim. iki bin on beşten iki bin on sekize de on dokuza kadar hep fotoğraflar çekerek sayfamı paylaştım. Bisiklet ve manzara olan fotoğraflar vardı. Sayfaya girdiğiniz zaman yok. Hepsi arşivde bu arada. E, sonrasında iki bin on dokuzdan sonra ilk kadın hikayesini yayınlamaya başladım. E, bir tane hanım ablamız seksen küsur yaşlarında Zeki Müren'le mahalle arkadaşlarıymış. O bana vakti zamanında hikayesini anlatmıştı. Böyle böyle bir hikayem var diye. Ben de o dönemlerde bisikleti e, çok kullanmaktan yoruldum artık. Yani belli bir süreden sonra yormaya başladı. Çünkü ağır ve e, vitesi olmayan bir bisiklet. Ondan sonra bir hikayene yer verebilirim diye teklifte sunmuştum. Tabii ki dedi, zevk duyarım dedi. E, paylaştım. Paylaştıktan sonra yorumlar gelmeye başladı. Ya ne güzel bir teyzemiz, ne güzel hikayesi varmış falan filan. Ha okey dedim, tamam, e, bu yolda devam edelim diye. Ondan sonra hikayelere başladım.
Biz Türk halkı olarak aslında hikayeleri dinlemeyi, hikayeler anlatmayı da seviyoruz. Öyle bir halkız biz. Peki size hep genelde hangi tür hikayelerle geliyorlar? Ne, ne anlatıyorlar en çok? Hep aile mi?
Vallahi, e, yani yüzdelik oranda hesaplarsam yüzde Hadi çok abartmayalım diyeceğim ama ne yapayım, abartmayayım.
Dram mı var?
yüzde yetmişi dram, yüzde otuzu başarı. Bu sayfada bunun istatistik oranı bile çok üzücü. Mesela bundan bir hafta önce Instagram sayfamda çok değerli bir hikaye paylaştım. Yani kadınımız çok güzel işler başarmış, eğitimde yükselmiş, belli bir kademeye gelmiş, çok ciddi şeyler başarmış. Paylaştım. Ee, etkileşim çok düşüktü. Yani altına yorumlar bile gelmedi. Hani takdir etmediler, bravo gibi yorumlar gelmedi. Etkileşim düşüktü. Normalde iki yüz bin falan izleyici görüyordu paylaşım ama çok az bir seviye gördü. Sonra bir hafta sonra hasbelkader bir hikaye geldi bana D M'den. Ama çok yani üzücü bir hikayeydi. İşte eşi e, hapishaneye giriyor, kadın tek başına kalıyor, taksi kullanmak zorunda kalıyor, işte tacize uğruyor. Öyle bir hikaye. Abi paylaştım, bir milyon kişi ulaştı. Yani oradan e, şey yaparsak e, dram daha çok seviliyor ve ne yazık ki bunun önüne geçemiyoruz. Herhalde insanlar başkalarının mutluluğuyla, başarısıyla mutlu olamıyor ama acısıyla kendisini motive ediyor. Bu üzücü ama bu sayfada ne yazık ki böyle.
Peki neden kadın hikayeleri diye size sorsam, neden erkek hikayeleri değil de neden kadın hikayeleri?
Yani kadınların bu topluma kazandırdığı o kadar değerli şeyler var ki ben de o değere bir şey katmak istiyordum aslında. Benim hayatıma dokunan dört tane değerli kadın oldu. Annem, ablam, eşim ve kızım. Dördü de kadın, dördü benim hayatımda çok güzel dokunuşlar yaptı. Benim de onlara bir şey vermem gerekiyordu. Vermem derken hani bir, bir ne derler, hediye vermem gerekiyor diyelim. Bu da bana nasip oldu. Zaten globalde de ve e, yerelde Türkiye'de de böyle bir sayfa yok. Yani kadın hikayelerine yer veren başka bir sayfa yok. E, bu bana nasip oldu. Bu da tamamıyla bisikletle başlayan serüven. Yani ben bisiklet pedalı çevirdikçe beni çok güzel yerlere götürüyor. Bu sefer kadın hikayelerine döndürdü. E, bu arada tamamıyla evet son üç yıldır kadın hikayelerine yer veriyorum ama arada erkek hikayelerine yer veriyorum. Ama erkeklerin anlatacak hikayeleri pek yok.
Peki mesleğinizle ilgili neler yaptınız bunca zaman?
Ya şu ana kadar normalde ben akademi kökenliyim. Fotoğrafçılık eğitimi almıştım. E, fotoğraflar çekerek bisikletle e, bayağı bir ilerledi. Sonra e, hikayeleri anonim olmayan kadınlarla sohbete gittiğimiz zaman onların iki fotoğraflarını ben çekip koyuyorum. Onu o şekilde bütün bir, bir, bir birlik kurdum diyebilirim.
Şimdi siz bin dokuz yüz altmış model bir kırmızı bisikletle karşılaşıyorsunuz. Aradan zaman geçiyor, hikayeler duyuyorsunuz, insanlarla karşılaşıyorsunuz ve bir bakıyorsunuz ki o hikayeler birikmiş birikmiş ve artık bir kitap olmuş. Böyle bir şey bekliyor muydunuz?
Ee, ilk çıktığında zaten böyle bir sayfa bu kadar büyüyeceğini tahmin etmiyordum. Yani kırmızı bisikletim sayfası bu kadar bu sevgi geleceğini tahmin etmiyordum.
Ama insanların güvenini kazanmak çok zordur. Ben o güveni kazandığım için herhalde çığ gibi büyümeye devam ediyor. E, hayal etmiyordum. E, hayal etmediğim şeyin belki ikincisi, üçüncüsü olacak diye düşünmekteyim. Çünkü bana her gün hikayeler gelmeye devam ediyor ve birikiyor, orada duruyor. E, bunları e, bir şekilde paylaşmam, insanlara duyurmam gerekiyor. Çünkü benim için bu ölümsüzlük demek. Bir, sonuçta bir basılı artık eserim var. Yarın bir gün göçüp gittiğim zaman bu diyardan arkamda kalıcı bir eserim var. Gurur verici bir şey. Keşke ikincisi için olur diye tahmin ediyorum. Ama başka bir şey de evrilebilir.
Şimdi siz kadın hikayeleri deyince bizim toplumumuzda acı çeken, eziyet görmüş, işkence görmüş birçok kadınlarımız var. Ve siz bunların hikayelerini dinliyorsunuz, dinliyorsunuz ve kendi psikolojinizi nasıl koruyorsunuz?
Ee, çocuklarımla, <laughs> onlarla oynayarak, onlarla zaman geçirerek. Çünkü tamamıyla masum, hiçbir beklentisi olmayan karşılıksız bir sevgiyle onlarla vakit geçiriyorum. Keza eşimin bana desteği çok var. Onunla vakit geçiriyorum. Onların e, o hikayeleri dinledikten sonra fazla içinde kalmak istemiyorum zaten. Çünkü kaldığınız zaman e, benim de bir kızım var. Okuduğum hikayelerle bir şeyleri karşılaştırdığın zaman e, orada bana bir duvar gibi çarpıyor. Onun için orada fazla içinde kalmıyorum, paylaşıyorum ve kenara çekiliyorum.
Peki bu hikayelerin içinde sizi en çok etkileyen bir hikaye var mı? Anlatmak ister misiniz?
Aa, var. Başarıya söyleyeyim. Çok pek <laughs> başarı takdiri görmese ben onu söyleyeyim. Sonra o dram olan beni çok etkileyeni söyleyeceğim. Başarı olan şu: bir tane hanımefendi anemi hastası. Ee, kızı oluyor. Ee, sonra eşi onu terk ediyor. Kadın tek başına kalıyor. Kadın o tek başına haliyle o hastalık süreci zarfında sıfırdan kızını dünyaya ve kızına bakıyor ama nasıl kızına bakıyor? Bozcaada'da inşaat işi yaparak Bozcaada'nın e, inşaat işçisi bir kadın bu ve inşaat işlerini bir tek o yapıyor Bozcaada'da. Öyle bir kadın var. E, başarı hikayesi benim için çok önemli bir hikaye. Drama olan da şu, bu hikayenin benzeri iki tane var. E, eşine bakan, eşine bebek gibi bakan iki tane kadın var. Yani ikisi de bir kaza sonucu, birisi kalp krizi sonucu, diğeri de trafik kazası sonucu felç olan iki tane adam var. Ve ikisi de ikisinin de eşi eşlerine, doktorlar ölecek dedikleri eşlerine bebek gibi bakıyorlar. Ve şu an herkes de yaşıyor. Her ne kadar konuşamasalar da bile gözleriyle, mimikleriyle eşlerine güç veriyorlar.
Ya ne kadar güzel hikayeler.
Onlar beni, o iki hikaye beni çok etkiliyor. Çünkü şu dönemde boşanma kadar çok artmış ki. Yani senin kaşın, onun gözü, ya sen bana kahve getirmedin, çayı yapmadın kavgalarından boşanan eşlere çok güzel bir örnek. Yani ben öyle fedakar bir vardır elbet ama benim önüme iki tanesi denk geldi. Çok cidden duygulandıran hikayelerden bir ikisidir o.
Peki yeni projeleriniz var mı?
Belki dijitali aktarabilirim. Dijitali aktarabilmem için de bu anonimlerden daha çok böyle başarıları daha yoğun insanları bulabilirsem kadın hikayelerinde, evet bu dijitale dönebilir. Anonim olursa da herhalde, çünkü anonim olduğu zaman kadınlar gözükmek istemediği için e, Kimlikleri belli olmasını istemedikleri için ya bir oyuncu olması lazım, canlandırma, ya da ben onu anlatmam gerekiyor.
Evet.
Bakalım. Bu yağmurlu havalarda ben bisiklette çok gezdim o bisikletimle. E, eşime, dostuma, yakınıma anlatamadığım şeyleri onunla çok paylaşmışlığım vardır. E, hayır şu mesela pas içinde. Herkes diyor ki niye abi bunun paslarını parlatmıyorsun? O orada yaşanmışlıklar var. Mesela bu çizgileri kapatamıyorsunuz ya sonuç olarak. Ben de onu ya kapatabilirsiniz de kapatmak istemiyorum.
Evet.
O bisikletin de hala orada şeyleri durmaktadır. Belki benim gözyaşlarımın eseri olan o paslar bile orada duruyordur.
Sevgili izleyiciler, programımızın en sevilen bölümlerinden birine geldik. Levent metrosundayız. Kitaplarımızı bırakacağız. Hemen kitaplarımdan bahsetmek istiyorum. Melih Uslu'dan Doğu Seyahatnamesi isimli kitabımız var. Tuğba Çelik'ten Yolda Ansızın isimli kitabımız var. Ve Fuat Yalçın'dan Aramak İçin Döndüm isimli kitabımız var. Bakalım günün şansları kimler olacak? Haydi gidelim. En son ne zaman kitap aldınız?
Emm, kitap almam herhalde bir iki üç hafta öncesi falan oldu. En son okuduğum kitabın ismini söyleyeyim. Eileen Ray'nin Sır kitabıydı. Ondan bir öncesi de <laughs> şey, e, neydi? Neyin elli tonuydu? Grey'in elli tonu falan, onları aldım. Setini aldım.